Merhabalar, bugün size Roblox'a yeni gelen eventin ana konusu olan oyun başarımlarından birinin nasıl alındığını söyleyeceğim. Bu oyun korku oyunu ve oyunun ismi Doors. Doğru kapılardan geçerek son kapıya kadar ulaşmaya çalışıyorsunuz. Ve kapılar numaralandırılmış şekilde. Oyunun ana menüsünde bu etkinlik için özel bir bölüm ayarlanmış. O bölümden bu başarımı alıyorsunuz. Oraya giriyorsunuz. Normal oyun gibi. Ama bir şey değişik. Kapıların altında süre var. Ve her kapıdan geçtiğinizde bu süre aktif oluyor ve diğer kapıya kadar geçemediğinizde ölüyorsunuz. Oyunda 3 tane boss var. İkisi normal oyundan da bildiğimiz bosslar. Biri ise bu süreyle beraber gelen bir boss. Eğer o sürede diğer kapıya ulaşamazsanız bu boss devreye giriyor ve sizi öldürüyor. Bu boss'tan kaçış yok. Ama diğer ikisinden saklanarak kurtulabiliyorsunuz ya da bakmayarak. 50 tane kapı var. Bu 50 tane kapıyı bitirdikten sonra 0. kapıda bu başarımı alıyorsunuz. İyi günler. Bir sonraki videoda görüşürüz.